Merhaba arkadaşlar. Bu araç dün bize ne bakım için gelmişti Murat abi?
Salıncak'tan akız körüğü için gelmişti.
Evet, Salıncak'tan akış körüğü için gelmişti. Muayeneden dolayı kalmış. Biz aracın kaç bin kilometrede olduğunu sorduk. 190 bin dedi. Biz böyle bazen uyarılarda bulunuruz aracın trigeri ile ilgili durumlarda. Araç sahibi bize trigerin hiç değişmediğini söyleyince biz de şaşırdık. 190 bin kilometre, 2011 model, 10 sene geçmiş üzerinden.
2011 model.
Kesin değişmiştir ya da yanlış bilgi biliyorsunuzdur diye. Fiyat aldık değiştirelim diye. Trigerin son durumu bu. Neredeyse kopmak üzere. Araç 190 binde ve hiç değişmemiş.
2011 model.
2011 model. Triger bakımlarınızı aksatmayın, geciktirmeyin.
İhmal etmeyin.
İhmal etmeyin. 1500 lira, 2000 liradan kaçacağım diye 15.000 liralık, 20.000 liralık olmayın.